Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısı. yirmi üç Ağustos, iki bin yirmi dört. Başlık, Nesebi gayri sahih. Nesebi gayri sahih, yasal olmayan bir birleşme sonucu doğan çocuk, demektir. Halk dilinde ise, babası belli olmayan çocuk, Kasımpaşalı ağzında, piç, denir. Bu yazının konusu, nesebi gayri sahih olan kişilerle ilgili değildir. Bizim ilgilendiğimiz konu, gerçek sahibin adını gizlediği, evet bu kuruluş benimdir. Bu kuruluşu vergilendirilmiş ticari faaliyetlerim sonucu kazandığım para ile şu kadar T L'ye aldım, diyemeyen kişi ve kuruluşlardır. Hele bu kuruluşlar, kamuoyunu yanıltabilecek nitelikteki gazete, televizyon, dergi, radyo gibi iletişim araçlarına sahiplerse sahibinin adının saklanması, o ülkenin birinci derecedeki güvenlik sorunu olmalıdır. Beraberce düşünelim. Suriye diktatörü Esad, Suriye istihbarat elemanlarından üç ila beş adamına, Sabah gazetesini, Sabah televizyonunu, radyoları, dergileri satın aldırsa neler olur, tahmin edebilir misiniz? Hele A K P'nin her önüne gelene vatandaşlık verdiği durumda? Veya IŞİD terör örgütü aynı yolu izleyip, Habertürk Medya grubunu satın alsa? Ya da P K K narko terör örgütü, Sabah'ı birilerinin aldığı gibi Doğan Medya grubuna el koysa? Devlet için öncelikli konu, para değil, milletinin güvenliği olmalıdır. Finans kuruluşları da aynı öneme sahiptir. Dünya üzerinde, çok para veriyor, diye, bankalarını uluslararası bir suç örgütüne veya, Kiliseler Birliği, gibi sizi yıkmaya yemin etmiş bir örgüte satacak kadar salak yöneticilere sahip bir devlet olabilir mi? Eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti, gerçek yöneticilerin elinde olmaz da, demokratik rejim düşmanı siyasetçilerin eline geçerse, devletin MİT Genelkurmay Emniyet Maliye bürokratları da bu ihanete çanak tutarlarsa, devletin batışı kaçınılmaz olur. Yalnız bu bürokratların unutmamaları gereken şey, ihanette zaman aşımı olmadığıdır. Bir gün mutlaka bu bürokratlar hesaba çekilecektir. Düşünmeye beraberce devam edelim. Bir T C vatandaşı veya bu ülkenin herhangi bir şirketi, sahip olduğu bir ekonomik varlığa adını vermekten, o varlığın kendisinin olduğunu açıklamaktan niçin çekinir? Bunun tek yanıtı, o kişinin, ailenin veya şirketin o malı sahiplenmesinde yolsuzluk, kanunsuzluk, haram ve kara para olmasıdır. Gizleyecek bir işi olmayan kişi niçin saklansın ki? Peki, Sabah Medya Grubu kimin? Binali Yıldırım, devletle iş yapan müteahhitlere baskı kurup, onlardan altı yüz otuz milyon dolar toplamadı mı? Tabii ki topladı. yüz milyon dolar avanta veren bir müteahhit, dün gece hiç uyuyamadım, çocuklarımın yüzüne nasıl bakacağım, diye konuşmuştu.
Bu haram parayla Sabah Medya grubunu Başbakan Binali kendisine mi aldı? Erdoğan ailesi mensuplarının o grubun yönetim kadrolarında ne işleri var? iki bin sekiz ila iki bin on altı yılı yirmi iki Şubat tarihleri arasındaki ticaret sicil gazetelerini araştırdım. Gerek Çalık grubunun gerekse Zirve Holding kayıtlarının tamamında Erdoğan'ın damadı veya kardeşinin isimleri var. Buradan çıkarılacak sonuç şudur. Demek ki Sabah grubunun gerçek sahibi Erdoğan ailesidir. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı, Başbakanı, Bakanı avantajı müteahhitleri bir araya gelmişler ve oluşturdukları haram havuzuyla Erdoğan ailesini medya patronu yapmışlar. Devletten maaş alan ve öncelikli görevleri Türk milletinin menfaatlerini korumak olan üst düzey bürokratları da susmakla, bu ortaklığın içine balıklama atlamışlardır. Bir de bu kanunsuz yöntemlerle çökülen, hak sahiplerinin elinden kayyım kurumunu kullanıp alınan medya gruplarında köşe yazısı yazanlar yok mu? Ben işte bunlara çok acıyorum. Bu gazeteci müsveddelerinin, bizler gibi vatanseverlere çamur atmaları neye benziyor biliyor musunuz? Bedenlerini gönüllü olarak para karşılığı satıp başkalarına namus taslayanlara, fikir orospuluğunu meslek edinmişlerin bizlere sapık fikirler dayatmalarına, hırsızlığı babadan oğula sürdürenlerin bize dürüstlük taslamalarına benziyor. İşte gerçek nesebi gayri sahih diye bunlara denir. Çünkü bu yalaka takımının anaları avro, babaları da dolardır. Siz daha fazla para verirseniz, sizin köpeğiniz olurlar. Not, bugün sizlere üç genel başkan yardımcısı arkadaşımı takdim ediyorum. Sayın Sedat Şenermen, Doğru Parti Genel Başkan Yardımcısı. İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü mezunu. bin dokuz yüz yetmiş yılından beri üç dalda çalışma araştırma yapıyor. Bunlar, Kur'an araştırmaları, Atatürk ve Kur'an, akıl ve beyin birey ve toplum olarak aklı işletmek. Dinler ve dünya egemenliği gibi çok sayıda eseri ve yüzlerce konferansı vardır. Sayın Avukat Muammer Aydın, Doğru Parti Genel Başkan Yardımcısı. Çok sayıda kuruluşta üye, başkan, mütevelli heyet başkanlığı yapmıştır. iki bin sekiz ila iki bin on yılları arasında İstanbul Baro Başkanlığı yapmıştır. otuz Mart iki bin on dört yerel seçimlerinde D S P İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmuştur. Aydın Avukatlık ve Hukuki Danışmanlık Bürosu sahibidir. Sayın Doktor Nesrin Günel Doğru Parti Genel Başkan Yardımcısı. Alanyalıdır. Diş hekimidir. Çok sayıda sivil toplum kuruluşunda başkanlık yapmaktadır. Özellikle Türk dünyası, Yörük ve Türkmenler üzerine çalışmaları vardır. Sağlık işlerinden sorumludur.
Sağlık ve başarı dileklerimle yirmi dört Ağustos iki bin yirmi dört. Rıfat Serdaroğlu. Bu yazı Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.